Herkese tekrardan merhaba. Uzun zamandır şu tarz güzel haberler göremiyorduk. Sizler bu haberi önceden görmüş olabilirsiniz ama ben yeni fark ediyorum. Uzun zamandır hem gündem olsun hem de farklı kanallar olsun iyice bizlerin moralini bozmuştu. Ama bugün iyi bir haberle karşınızdayım. Peki nedir bu haberler? Hep beraber bu videoda bakalım. Roblox hakkında büyük gelişmeler var ve aynı zamanda Discord hakkında da büyük gelişmeler mevcut. Bugün sizlere kaynaklarıyla beraber hepsini göstermeye çalışacağım. İyi seyirler. Fakat videoya geçmeden önce ne yapman gerektiğini bence çok iyi biliyorsun. Tabii ki de abone olup like atmak. Tek istediğim şey bu. Aynı zamanda olaylar hakkındaki yorumlarınızı da yazarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bildiğiniz gibi Roblox Ağustos ayından beri kapalı ve kapatılma gerekçesi olarak da çocuklara kötü örnek olduğu yönündeki iddialar sürüldü ortaya. Tabii ki de herkes Roblox'un neden kapatıldığını bence çok iyi biliyor. Her neyse, burada şu anda bundan çok fazla bahsetmek istemiyorum. Anlayacağınız Roblox'u hiçbir bildirge olmadan veya hiçbir uyarı olmadan kapattılar ve daha sonrasında Roblox'u açacağız açacağız diye prim kasan YouTuber'lar veya sözde milletvekilleri karşımıza çıktı. Bunlara zaten bir videomda değinmiştim. O videoyu da izleyebilirsiniz. Roblox kapandıktan hemen sonra Discord da kapandı ve insanlar buna çok daha az tepki gösterdi. Çünkü Discord'da yaşanan olaylar gerçekten akıl kârı bir şey değildi. Ben Discord'un kapatılmasını haklı olarak bulduğumda birçok insan beni yargılamış ve linçlemişti. Çünkü fikirlerim diğer YouTuber'lar gibi popülist değildi. Bu yüzden de beni linçlediniz. Ama ben bugün tekrardan söylüyorum ve her zaman da söylemeye devam edeceğim. Discord'un kapatılması haklıydı. Çünkü Discord içerisinde oluşan birlikler ve topluluklar hiçbir şekilde kontrol edilemiyordu. Farklı YouTuber'lardan duyduğum genel söz şu: İşte siz bu uygulamayı yasakladığınızda buradaki suçlular kaybolacak mı? Hayır, Discord'daki suçlular kaybolmayacak belki ama Discord bu suçluların bilgisini vermeyi reddediyor ve logları Türkiye hükümetiyle paylaşmıyor. Ve bu yüzden de Discord'un daha fazla açık kalması Türkiye'deki suç oranını arttırmaktan başka hiçbir işe yaramıyordu. Ve aynı zamanda şunu savunan arkadaşlar da var. Yok işte Türkiye önceden uyarı verseydi, önceden bildirseydi falan filan diyen arkadaşlar da var. Arkadaşlar, Türkiye zaten bunu yaptı. 2021 ve 2022'de Discord'a iki sefer uyarı gönderdi. Fakat Discord bu uyarıları kale almadı ve kullanıcıların loglarını yani bilgilerini paylaşmamaya devam etti. Ve aynı zamanda Discord kapatıldıktan sonra da yani geçtiğimiz günlerde Türkiye hükümeti yine Discord'dan bilgiler istedi fakat Discord yine bilgileri vermedi. Yani olaylar bu şekilde. Discord hala direnmeye devam ediyor. Bakalım nereye kadar olacak bu olay. Zaten birazdan bakanımızın yaptığı açıklamaya da değineceğiz. O da hemen hemen benim dediklerimi doğruluyor zaten. Ve aynı zamanda kendi tahminlerimi de belirteceğim. Roblox'un ve Discord'un açılma tarihleri gibi birkaç tane tahmin yapacağım. İstiyorsanız ilk başta haberimizi inceleyelim. Daha sonrasında da hep beraber yorumlayalım.
Şu anda arkadaşlarımız görüşüyorlar. Tespit edebildiklerimizi kendilerine bildiriyoruz. Onlar da çıkaracaklarını söylüyorlar. Çalışma devam ediyor. Çıkarıldığı zaman dediğim gibi tekrar zaten mahkemeye müracaat edildiği zaman mahkemenin kararı yerine getirilmiş olacağı için açılması mümkün olacak. Erişime engel getirme kararlarından önce bizi muhatap almıyorlardı. Senin oyun portalinde güzel şeyler de var ama istemediğimiz şeyler var. Bunları çıkarın. Türkiye'de çıkarın. Hani biz dünyayı disipline edecek halimiz yok. Muhatap almıyorlardı. Şimdi neleri çıkarmamızı istersiniz diye muhatapımızlar.
Efendim Roblox'ta Discord açılma ihtimali var o zaman.
Kesinlikle.
Açılma ihtimali. Discord'un var mı? Discord'da
Yani şu anda Roblox'la daha yakın. Mesela Discord alınmış olan mahkeme kararına itiraz etti. Ama Roblox itiraz etmedi. Roblox bizle görüşüyor. Hani o alınmış olan mahkeme kararına Discord itiraz etti ya. O mahkeme kararı ne çıkarsa onu her halükarda uygulamak durumundayız. Roblox da diyor ki arkadaş neleri istiyorsunuz? Biraz önce bahsettim.
daha yapıcı.
Evet, yani kesinlikle.
Daha yapıcı. Peki.
Öncelikle işin kolay kısmından yani Discord kısmından başlamak istiyorum. Zaten bakanımız çok fazla da bir açıklama yapmamış Discord lehinde. Fakat Discord'un direkt olarak bu mahkeme kararına itiraz ettiği ve diğer uygulamalardan farklı olarak bu kararı uygulamak yerine direkt olarak itiraz ettiği öne sürülüyor. Yani bu da demek oluyor ki Discord mahkeme kararını uygulamadı ve aynı zamanda da uygulamayı reddediyor ki bunları itiraz ediyor. Yani birazcık düz mantık yaparsak Discord mahkemenin verdiği kararı uygulamayacaktır. Kullanıcıların bilgilerini paylaşmamaya devam edecektir. Ben minimum Discord'un 6-7 ay daha kapalı kalacağını düşünüyorum ve bence Discord suçluların loglarını yani bilgilerini verene kadar hiçbir zaman açılmamalı. Bakalım direnebildiği kadar direnmeye çalışsın. Gerekirse ben bu uygulamanın hiçbir zaman açılmasını desteklemem ama Türkiye hükümetinin dediklerini yaparsa elbette açılmasında bir sakınca olamaz. Ama hala bizlere karşı gelmeye devam ederse bu sefer açılmasında bence büyük bir sorun oluşturur. Her neyse ben Discord'un uzun bir süre daha açılacağını sanmıyorum. Ama uzlaşmaya devam etmek isterse 4-5 ay içerisinde açılabilir. Sonuçta Instagram'ı düşünün veya yakında açılacak olan Roblox'u düşünün. Bu tarz uygulamalar bile ne kadar geç açılıyor. Türkiye'nin dediklerini yapmasına rağmen Discord'un da ortalama bir yıl sonra açılacağını falan söyleyebiliriz bence. Şimdi bence en önemli olan yere yani Roblox'un konusuna birazcık değinmek istiyorum. Çünkü Roblox hakkında bence çok büyük gelişmeler var. Bakanımızın da dediği gibi Roblox Türkiye'nin şartlarını artık uygulamaya başlamış ve uzun süredir de hem moderasyonunda olsun hem de Türkiye'de ofis açma fikri olsun bu tarz şeylere sıcak yaklaşıyor ve zaten bildiğiniz gibi Roblox çok yakın zamanda moderasyonu düzenledi ve çocuklara çok daha uygun hale getirdi ve aynı zamanda Türkiye'nin istemediği oyunları da kaldırdı. Zaten sırf bunun için kapattılar bence ama neyse. Uzun lafın kısası Türkiye ne derse Roblox onu yapıyor. Türkiye'de ofis açma işleri neredeyse halloldu. Roblox'un moderasyonunu düzenlediler ve çocuklara çok daha uygun bir hale getirdiler Roblox'u. Ve aynı zamanda Türkiye'nin istemediği oyunları da kaldırıyorlar. Ve bu da en sonunda Roblox'un açılması demektir. Zaten bunu ben değil bakanımız söylüyor. Ve ben yine de tahminimi yapmak istiyorum. Bunlar kesin şeyler değildir. Ben Roblox'un Ocak ayında açılacağını düşünüyorum. Umarım Ocak ayından daha erken açılır ama ben her türlü 1-2 ayı daha olduğunu düşünüyorum. Sonuçta bu işler gerçekten zaman istiyor. Roblox bildiğiniz gibi yeni çalışanlar aldı, yeni bir ofis açıyor. O yüzden bu süreçler oldukça uzun olabiliyor. Ama birazcık rahatlayalım çünkü artık sürecin sonuna bayağı bir yaklaştık. Fakat Roblox en başta neden kapatıldı? Bence birazcık da bunu sorgulamamız gerekiyor. Roblox'un en başta kapatılma sebebi olarak tekrardan söylediğim gibi çocuklara kötü örnek olması denilmişti. Yani sırf bu tarz şeylerden dolayı Roblox'u kapatmak bilmiyorum, bana çok saçma geliyor ya. Özellikle sizin de fikirlerinizi çok merak ediyorum. Sizce Roblox kapatılmalı mıydı yoksa kapatılmamalı mıydı? Ama bence kesinlikle kapatılmamalıydı. Zaten videonun başında da dediğim gibi Türkiye'nin ilk başta Roblox'a bir uyarı yani taziye mesajı göndermesi gerekiyordu. Fakat Bakan Uraloğlu'nun dediğine göre Roblox bu tarz uyarıları dikkate almamış ve bu yüzden Roblox'u kapatmışlar. Bu söze ne kadar inanırsınız veya inanmazsınız burası artık size kalmış. Fakat yine de şunu söylemek istiyorum. Türkiye Gerçekten uyarı mesajı gönderdi mi veya uyarı mesajı gönderdikten sonra 180 gün bir sınır tanıdı mı? Çünkü bildiğiniz gibi uyarı mesajı gönderdikten sonra 180 gün bir süre tanınıyor uygulamalara ve bu 180 gün içerisinde eğer uyarıları dikkate alınmazsa uygulamayı kapatıyorlar. Ve ben şahsen böyle bir süre tanındığını, hatta uygulamaya uyarı bile gönderildiğini düşünmüyorum. Bunlar tamamen benim şahsi düşüncem. Burada bakanımıza herhangi bir kötüleme amacım yok. Kendisi doğru da söylüyor olabilir. Ama ben yine de kendi fikirlerimi belirtmek istedim bu konular hakkında. Sizler bu açıklamaya inandınız mı veya inanıyor musunuz? Sizce gerçekten süre tanınmış mıdır? Bunu da yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Fakat videolarımda her zaman iki taraflı düşünürüm. Bir de bakanımızın yaptığı açıklamaya bakacak olursak ve bunu doğru kabul edecek olursak bence yine de kapatılması haksız olur. Çünkü böyle bir oyunun çocukları kötü etkilemesi bence mümkün değil. Çünkü Roblox bir oyun oluşturma platformu. Yani aslında Roblox diye bir oyun yok. Roblox'un içerisinde oyunlar var. Ve bu tarz oyunları yine Roblox denetliyor. Tamam, eyvallah. Bazı yerlerde hatası da olmuş olabilir. Ama ileri düzeydeki oyunları zaten Roblox direkt olarak kaldırıyor. İleri düzey cins veya ileri düzey psikolojik oyunları zaten direkt Roblox kaldırıyor. Tamam, ben Roblox'un hatasının olduğunu da zaten kabul ediyorum ama bu direkt olarak bir uygulamanın kapatılmasına bedel mi? Bence kesinlikle değil. Yani kısacası Roblox geri açılsın. Tek söylemek istediğim şey bu. Sizlerin de yorumlarını çok merak ediyorum. O yüzden güzel bir yorum yazıp videoya da like atarsanız mutlu olurum. Ve aynı zamanda aranızda hala abone olup bildirimleri açmayan birçok insan var. O yüzden abone olup bildirimleri açarsanız da çok müteşekkir olurum. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Instagram linkim de açıklamalar kısmında mevcut. O zaman sonraki videolara kadar Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.